Evet birader gel dedi. Bir tane çektik dedi. Bakalım bakalım. Aa, güzel. İyi. Bir 400 gram var gibi he. Değil mi?
Şeftesini yaptık bakalım.
İyi bakalım. Arkası gelir inşallah.
Rastgele.
Hava da kapatıyor. Vallahi sanki şurası şey gibi olmuş bak. Böyle videoda öyle gözüküyor. Ne diyorlar ona, hortum oluyor ya.
Hmm.
<laughs> Gibi.
Güzel.
İyi iyi. Hadi bakalım. Şefteyi yaptık. Arkası gelir inşallah. Yarım kilosu var onun be. Var var.
Var var.
Yarım kilo var. Hadi bakalım.
Yarım kilo var.
Hadi bakalım rast gelsin. Çekiyor. Hadi bakalım. Şefteyi yaptık. İkinci lavaşıyı aldık.
İkinci balığımızı da aldık. Maşallah, maşallah. Rast gelsin.
Güzelmiş.
Evet.
Var ya, kilosu var.
Oynuyor.
Kilo üzeri.
Nasıl, güzel mi?
Tamam.
Evet, bir tane de Murat kıstırdı. Üst taraftan yapayım da güneş alıyor. Nasıl?
Yarım.
Yarım kiloluk. Olsun. Yarım olsun bizim olsun.
Yarım olsun, bizim olsun, doğru söyler abi.
Sabahtan beri bekleye bekleye bir ay olduk birader ya.
Depremin ardından abi.
Ya vallahi billahi.
Depremin ardından.
Depremde balık çıkmazmış. Al sana balık işte.
Al sana balık.
Hadi bakalım. Nerede?
Burada burada geldi bak.
Geliyor.
Geldi.
Tamer önünde önünde.
Var balık büyük abi. Öyle o kadar ufak değil.
Önünde.
Ha, yarım kilo. Yok ya, 750'si var ya.
İyi.
750'si var ya.
Var var. İndir aşağı indir. Kaldır Murat. Kaldır Murat kaldır. Hey maşallah. Hadi bakalım rast gelsin.
Hadi bakalım. İşler açılıyor.
Devam.
Devam ki.
<laughs> Bizim oltalar da burada arkadaşlar. Sırayla bekliyoruz bakalım. Manzara güzel. Haydi bakalım devam.